Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle yine canlıları sınıflandırmanın diğer önemli bir grubu olan büyük bir grup hayvanlar aleminden söz edeceğim. Bunu iki bölümde sizlerle paylaşacağım. Bu videoda öncelikli olarak genel bir sunum yapacağız. Hayvanlar alemi, genel özellikleri ve kaç kategoride neden bu kategoriler oluşuyor sorusunun yanıtını vereceğim. Sonra süngerlerden bahsedeceğim. Biraz görsellerim var zenginleşsin diye. Bir de sölentereler var. Tabii ki burada genel özellikler çok önemli bu sunumlarda, ancak bu farklı hayvan türlerini de bilmekte fayda var. Öne çıkanları en azından tanımakta yarar var. Bu şekilde sorularda karşımıza çıkabilir. Şimdi hayvanların genel özelliklerini şöyle dikkatlice baktığımızda bir kere ökaryot bir hücre yapısıyla karşı karşıyayız. Artık klişeleşmiş bir bilgi değil mi bu genel özellikler? Çok hücreli canlılardır hayvanlar alemi. Bitkilerdeki olduğu gibi biliyorsun. Bitkilerde artık çok hücrelidir. Tek hücrelilik kalmıyor bitkilerle birlikte canlılar dünyasında. Mantarlarda sadece tek hücrelilik var. Bitkiler ve hayvanlar alemi tamamıyla çok hücreli canlılardan oluşuyor. Tek hücre yok. Hayvanlar aleminin diğer önemli özelliği heterotrof olmalarıdır. Yani kendi besinlerini kendisi yapamıyor bu canlılar. İhtiyaç duydukları besinleri üreticilerden ya da başka bir canlıdan karşılamak zorundalar. Ee, beslenme şekillerine şöyle baktığımızda tabii ki bu da önemli. Heterotrofluk ama asla e, çürükçül beslenmez hayvanlar. E, çürükçül beslenen ve heterotrof olan mantarlardır sadece. Burada daha çok parazitlik olabiliyor, etçil beslenme olabiliyor. Hem etçil hem otçul beslenme ve otçul beslenme şekilleri görebiliyoruz. Tabii ki bunlarla ilgili ayrıntıları merak eden arkadaşlarımız çevre eğitim videolarında beslenme ilişkilerine bakabilirler. Orada bunları ayrıntılandırdık. Bu yüzden burada ayrıntılandırmayacağım. Sadece söyleyip geçiyorum. Hayvanlar alemi tabii ki en fazla tür içeren alemdir canlılar dünyasına baktığımızda. Tür sayısı oldukça çeşitlidir. Eşeyli çoğalabiliyorlar. Özellikle karasal hayata geçişte yumurta ve sperm hücresinin döllendiği yer dişi vücudunun içidir. Su ortamlarında ise dış ortamda döllenme gözleniyor ki onun örneklerini size anlatım sürecinde paylaşacağım. Eşeysiz üreyebiliyorlar. Rejenerasyon adını verdiğimiz bir üreme şekli var. Özellikle toprak solucanlarında görülen e, dokunun yenilenmesi şeklinde görülen bir üreme şekli. E, özellikle toprak solucanların mesela herhangi bir sebepten dolayı ikiye böldüğümüzde e, bölünen kısımlar kendini tamir ederek iki tane toprak solucanı oluşabiliyor. Bunlarda kesinlikle hücre çeperi yok. Bu çok önemli bakın. Kloroplast yok değil mi? Bunlara dikkat edeceğiz bu tür e, e, sorularda. Ve depo polisakkarit olarak glikojen bulunuyor. Ancak glikojenin olmaması demek, glikojenin varlığı demek bunun hayvansal bir hücre olduğunu tam anlamıyla kanıtlamaz. Neden? Çünkü glikojeni biz mantarlarda da gördük. Bunu unutmayalım. Sadece hücre çeperinin olmaması kritiktir hayvanlarda. Ee, yine sırtta omurga taşıma ve taşımamaya göre iki şubeye ayrılıyor. Bunları da şöyle hemen özetleyelim bakın. Eğer hayvanlar aleminde bulunan bu çok hücreli canlı organizmalar sırtlarında bir omurga yok ise, yani taşıyıcı kısım omurga yoksa biz bunlara omurgasız diyoruz. Şurayı yok diyelim de unutmayalım. Ve eğer sırtta bir omurga varsa, mesela insanlarda olduğu gibi biz bunlara omurgalı canlı adını veriyoruz. İkinci bir özellik olarak, yani omurgasız olanlarda dış iskelet var, bunu biliyoruz. Omurgalı canlı organizmalarda ise çok iyi gelişmiş bir iç iskelet var. Peki omurgasız canlılar hangileri? Bakın bunların özelliklerini çok kısa kısa görselleriyle sizlerle paylaşacağım. Bunlardan ilki süngerler, sölentereler, solucanlar var mesela bu kategoride, yumuşakçalar var, eklem bacaklar var, tabii ki derisi dikenler var. Omurgalı kategorisinde ise balıklarla birlikte başlıyor. Yine bunların kısa kısa özetlerini paylaşacağız. Kurbağalarımız var. Süngerler, kuşlar ve tabii bizim de içinde de bulunduğumuz memeliler kategorisi yer alıyor. Şimdi omurgasız hayvanların genel özelliklerini şöyle kısaca özetlediğimizde neler görüyoruz? Bir kere bunlarda omurga yok, bunu görebiliyorum. Hayvanlar aleminin en büyük kısmını oluşturuyor. Yani hayvanlar alemindeki çeşitlilik aslında omurgasız hayvanlardan kaynaklanıyor. Size şöyle söyleyeyim. Ekvatordaki böcek çeşitliliği henüz daha tam anlamıyla tanımlanabilmiş değil. Her gün yeni böcek türleri bulunuyor. O kadar zengin bir çeşitlilikten bahsediyoruz. Suda ve karada yaşayan türleri var. Bunu unutmuyoruz. Çoğu kitinden yapılı dış iskeletleri bulunur. Genelde açık dolaşım görülüyor hayvanlarda. Yani açık dolaşım dediğimiz şey e, taşıma sıvısı, kan demiyoruz bunlara tabii ki. Bakın kan insanlara özgü bir tanımlamadır. Taşıma sıvısı doku aralarında dolaşıyor. Şimdi insanlarda kan sıvısını taşıyan şöyle bir damar sistemi vardır. Kan asla insanlarda damar dışına çıkmaz. Bu tür bir dolaşıma biz kapalı dolaşım adını veriyoruz. Açık dolaşımda ise arkadaşlar hücre burada bakın. Buraya kadar geliyor damarla ve sıvı aynen tarla sular gibi hücrelerin arasına eğiliyor. Şimdi açık dolaşımla kapalı dolaşım arasındaki en belirgin fark kılcal damarların olmayışıdır. Tabii ki açık dolaşımda kılcal damarlar olmadığında bu getirici damar, yani atar damar toplar damar olarak devam edecek ama su buralara girdikten sonra taşıma sıvısı, doku sıvısı son toplar damarların içerisine girerek tekrar kalbe geri dönüyor. Zaten bu açık dolaşımda E, taşıma sıvısının gö- görevi e, daha çok besin taşımaktır. Yani solunum gazlarını taşıma çok fazla işlevler arasında yer almaz. Ama biz bu ayrıntıları konuşuyoruz da fakat siz sadece açık dolaşım görüldüğünü bunlarda ifade etmeniz bizler için yeterlidir. Şimdi omurgasız hayvanlara şöyle kısaca baktığımız neler var? Süngerler var. Bunlar sıcak denizlerde yaşarlar. Bu bakın önemli olabilir. Tek hareketsiz grup budur hayvanlar aleminin. Tabi bunlar çok hücreli olduğunu unutmuyorsunuz. Hareketsizdir. Yani belli bir e, zemin üzerinde e, hareketsiz kalırlar. Bizim ülkemizde var. Mesela Bodrum kenar kıyılarında bu süngerleri görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bir de sölentereler dediğimiz, bunlar sabit de olabiliyor. Serbest yüzücüler de olabiliyor. Mesela mercanlar sabittir, kayalar, hidralar var. Mesela deniz şakayı. Bunlar bir de deniz anaları var ki bunlar hareketli kategorisini oluştururlar. Şimdi bakın şöyle örneklerim var, sizlerle paylaşmak istedim. Bu sünger arkadaşlar. Bu sünger, bak burada bir balık adamla yan yana özellikle koydum. Bunu ne kadar çok büyüyebiliyorlar. Deniz diplerine dikkat ederseniz hareketsiz. O yüzden neydim bunun yanına hemen bir işaret koyalım. Bu önemli çünkü bizim için. Hayvan deyince hep hareketli canlılar hatırlıyoruz ya biz. Bu hayvanlar alemi içinde bulunuyor ama nedir? Hareket edemeyen bir örnek. Ve hayvanlar aleminin en ilkel kategorisini oluşturuyor. Başka bir şey de paylaşacağım tabii. Bu süngerlerin ekonomik bir önemi var. Bu deniz diplerinden çıkartılan bu süngerler bir süre güneşte tutulduktan sonra doğal olarak ölüyorlar. Öldükten sonra şu şekilde bakın, bunlar iskeletleri kalıyor. Bunlar süngerlerin iskeletleri. Bunlar daha çok tabii ki temizlik amaçlı kullanıyorlar. Bu kimler kullanıyor bunları? Yani şimdi şöyle diyebiliriz. Çok iyi niyetli olarak söyleyelim. Bazı insanların bedenleri e, sentetik e, ürünlere karşı alerji olabiliyor. Bu tür kişiler mesela bu tür organik kökenli süngerlerle temizlenme, yani banyo yapma sürelerini bunları kullanabiliyorlar. Bu amaçla kullanılıyor. Şu anda başka bir kullanım amacı yok. Ee, başka yine hayvanlar aleminin yine diğer önemli özelliği bunlar yine mercanlar. Mercanlar yine bakın dikkat edersin bir kayanın üzerine sabit ve burada çoğalıp gelişebiliyorlar. Ee, iç iskeletleri var tabii ki bunların. Bu mercanların canlı olan kısımları buralardır. Ee, içte kalan kısımlar ölü olan kısımlardır. Yani dışlar ölüyor, canlı kalırken içler ölüyor ve dolayısıyla gittikçe büyüyen bir top şeklinde düşünün bunu. Bir kar topu gibi düşünebilirsiniz. Kar topları belli bir yükseklikten düşmeye başlayınca kocaman çığ haline geliyor ya.
Bunlar da aynı şekilde gittikçe büyüyor ve büyük e, mercan kayalıklarını ya da mercan adalarını oluşturuyorlar denizlerin ortasında. O denli büyüyebiliyorlar. Demek ki ne öğrendik burada? Demek ki kayalık diye ifade ettiğimiz şey de neymiş? Bir canlıymış sonuçta. Canlı kalıntısıymış. Hangi canlıların kalıntılarıymış? Hayvanların kalıntıları. Şimdiye kadar iki tane ilginç e, nedir? Dikkat çekici örnek öğrendik bakın. Süngerler hareketsiz ama hayvanlar kategorisinde yer alıyor. Yine süngerlerin ekonomik olarak önemi var. Yine mercanlar, mercan adaları ya da kayalıkları e, hareketsiz ama kayalık dememize rağmen bunlar nedir? Canlı kalıntılarıdır. E tabi bunu paylaşmadan olmaz burada. Bunlar deniz anaları. Bunları biz biliyoruz aslında. Bizim ülkemizin suların da bol miktarda var. Özellikle organik kirliliğin fazla olduğu yerlerde bunları görebiliyoruz. Bunlar hayvanlar aleminin ilk hareketli örnekleri olarak söylenebilir. Hareket ederler. Deniz analarının vücutlarının yüzde doksan sekizi sudur. Geri kalan yüzde ikilik bölüm ise organik maddelerden oluşur. Peki arkadaşlar. Bunlarla ilgili pekiştirme sorularını hayvanlar alemi bittikten sonra daha böyle geniş bir alanda değerlendireceğiz. Tekrar görüşmek üzere şimdilik.